Herkese günaydın. Ben Bora Öztürk. Power Trade Finance adına yirmi sekiz Eylül Salı günü sabah yayınımızdayız ve artık Eylül ayında geride bırakmaya az kaldı. Önemli değişiklikler özellikle Eylül ayının ikinci haftasından sonra beklediğimizi söylemiştik ve piyasadaki sert hareketlilikleri zaten yaklaşık iki haftadır takip ediyoruz. Takvime bakacak olursak bu hafta yine önemli bir takvimimiz var. Ancak özellikle veri akışından çok konuşmalardan e, ibaret bir takvim olduğunu söylemiştik. Bugüne bakacak olursak sabah saatlerinde Avustralya doları tarafından perakende satışlar olumlu bir açıklamayla sonuçlanmış. Şu an ve bugün takip edeceğimiz saat on beşte Lagarde'ın konuşması olacak. Özellikle saat on yedide A B D tarafından gelecek olan tüketici güveni endeksini takip edeceğiz. Ve beklenti bir önceki açıklamaya göre yüksek, yani dolar tarafında pozitif bir bekleyiş var genel itibariyle diyebiliriz. Ve saat on yedide Powell'ın konuşmaları olacak. Bakalım bu sefer neler anlatacak göreceğiz. Çünkü uzun süredir varlık alım programıyla alakalı konuşmaları ve sündürülmüş olan bu konuyu uzun süredir yaklaşık bir, bir buçuk aydır takip ediyoruz. Bakalım bununla alakalı artık bu yıl içerisinde başlanmasını kararlaştırdıkları halde bunu söylemekten kaçınıyor hala ve biteceği tarihi özellikle dile getirmeye devam ediyor. Bakalım eninde sonunda tabii ki bu konuşma gerçekleşecek.
Önemli haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyelim. Avrupa'da doğalgaz fiyatları ve karbon izinleri rekor kırdı haber başlığımız. Avrupa'da doğalgaz fiyatları rekor seviyeye yükselirken karbon izin kontratlarının fiyatları da kömürden elektrik üretimine talebin artmasıyla altmış beş euronun üzerine çıktı. Özellikle enerjiyle alakalı bir global bir sıkıntının olması, artı petrol tarafında da bunu zaten göreceğiz. Stoklardaki azalma çok ciddi bir ralliyi başlattı. Uzun süredir zaten takip ediyorduk. Teknik olarak grafiklerimizden de incelemeye devam edeceğiz. Bir sonraki haberimiz Fitch'ten T C M M, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz indirimi değerlendirmesi haber başlığımız. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, Merkez Bankası'nın yakın zamanda yaptığı faiz indiriminin ılımlı dışsal iyileşmeye zarar verebileceğini belirtti. Daha önce görüşlerini yine paylaşan kişiler aslında faiz indirimi beklemiyordu. Piyasa aslında bunu beklemiyordu ancak bununla ilgili söylemler vardı. Sadece şu ortamda gerçekten bir faiz indiriminin gerçekleştirilebileceğine ihtimal verilmiyordu. Ama ne demiştik? Merkez Bankası bizim artık yakın tarihten itibaren sürprizlerle dolu kararlara imza attığından dolayı yüz baz puanlık faiz indirimi dolar T L'de ciddi bir hareketliliğe sebep oldu. Bakalım bunun sonrasında bizi neler bekliyor olacak. Bunun yanında yıl sonu TÜFE yüzde on yedi nokta iki bekleyen Fitch, sağlam yurt içi talep, yüksek uluslararası enerji fiyatları, lirada ek zayıflık ve enflasyon beklentilerinde yükselişle birlikte TÜFE tahmininin de yukarı yönlü revize edebileceğini belirtti ki zaten bunu e, yukarı yönlü tahmin etmek için çok bilgili olmaya gerek yok konu Türkiye olursa. Evet, petrole bakalım. Brent petrol seksen doların üzerine çıktı. Brent petrol küresel çapta yaşanan enerji krizi ve talebin üretimi geride bırakacağına dair beklentilerle üç yılın ardından ilk defa varil başına seksen doların üzerine çıkarken OPEC salı günü küresel petrol görünümü raporunu yayımlayacak. Özellikle petrolü ilk kez aylık grafikten itibaren takip etmeye başlamıştık ve önemli bir direnç bölgesinde olduğunu dile getirmiştik. Ancak sanki orada bu denli önemli bir bölge olmamışçasına yükselişlerin devam ediyor olması o bölgenin kırılabileceğini aklımıza artık getirmeye başladı. Şu anki durumda da zaten petrolle alakalı enerji sektöründeki özellikle durumla destekleyecek olursak yükseliş şu an devam ediyor. Teknik olarak da inceleyeceğiz. A B D'de Cumhuriyetçiler borç limitinin uzatılmasını bloke etti haber başlığımız. A B D'de Hazine Bakanı Janet Yellen borç limiti konusunda uyarılarına devam ederken Senato'da Cumhuriyetçiler limitin uzatılmasının önüne engel koydu. Özellikle bunu dün açıklamışlardı. Geçeceğiyle alakalı, herhangi bir sorun olmayacağıyla alakalı inançlarının olduğunu söylemişlerdi. Ama yine beklentilerinin tam tersi bir sonuçla karşılaşıldı ve bu durum demokratları hızla yaklaşan ve sert ekonomik sonuçlara yol açabilecek bu iki sorunu çözmeye, çözmek için daha doğrusu başka bir strateji aramalarına sebep olacak.
Ve yapılan oylamada çıkan sonuca bakacak olursak tasarının Senato'dan geçip Temsilciler Meclisi'ne gelmesi için gereken altmış oyun oldukça da altında kalınmış durumda. Evet, küresel piyasalarda petrol, F E D ve tahvil gündemi. Küresel piyasalar F E D cephesinden gelen mesajlar, Brent petroldeki yükseliş ve A B D on yıllık tahvil faizinin yüzde bir nokta ellinin üzerine çıkması gelişmeleri fiyatlıyor. Özellikle bu durum şu an piyasadaki tüm ürünlerle alakalı ileriye dönük hareketlerin ve devamında ne olacağının artık zeminini hazırlıyor diyebiliriz. Detaylarına şöyle bir bakacak olursak, kongre konuşması yayımlanan F E D Başkanı Powell, enflasyonun ılımlı seviyelere gelmeden önce birkaç ay daha yüksek kalacağını öngördü. Aynı şeyi burası için de, bu görüş için de söyleyebiliriz. Bunu öngörebilmek için gerçekten çok bilgili olmaya gerek yok ve geçici söylemlerinin artık yavaş yavaş geride kaldığını görebiliyoruz. Hani sormak gerekiyor, hani geçiciydi diye. Enflasyon öyle bir anda çıktığı gibi geçen bir olgu değil. Zaten bunu onlar da iyi biliyor da. Bakalım altın, gelelim altına. Altında tahvil teşvik makası haber başlığımız. Altın fiyatları A B D hazine tahvili faizi ve dolar endeksindeki yükselişe rağmen teşvik paketiyle ilgili beklentilerle dalgalı bir seyir izledi. Daha önce duyurulan teşvik ve harcama paketleri salgının başlangıcında, başlangıcında altın fiyatlarını destekleyen ana faktör olmuştu. Ancak şu an teşviğin önüne koyulan engel, yani aslında ekstra para arzının engellenmesi, mevcut doların talep görmesi doğrultusunda değer, değerinin de artmasıyla birlikte tabii ki bundan en çok zarar görecek olan ürün ons altın olacak. Grafiklerimizden de bakacağız. Aslında uzun vadeli beklentimiz hala satış baskısının devam edeceği yönündeydi. E, incelemeyi yine teknik grafik üzerinden devam ettireceğiz. Şimdi gelelim grafiklerimize. Yine Euro dolar günlük grafiğimize başlıyoruz ve özellikle bir on yedi ellinin altında ve bu direnç bölgesinin üzerinde kapanış günlük olarak görmediğimiz sürece her hacimli yükseliş yeniden bir satış olgusunu yaratabilir demiştik ve on altı altmış üç desteğinin kırılımıyla birlikte daha farklı bir seviye görme ihtimalimiz olacaktır. Ve şu anki durumda baskının satış yönünde devam ettiğini görüyoruz. Özellikle sterlin dolar tarafına da bakacak olursak aslında günlük grafikte önemli bir taban oluşturmuştu ve net bir şekilde bu noktadan hiçbir fitil dahi bırakmadan alıcıları toplayıp çok ciddi bir yükseliş gerçekleştirmişti. Ancak geriye dönük bakacak olursak bunun defalarca örneğini gerçekleştirdiğini görebiliyoruz ve geri çekilmenin ardından devam ettiğini de takip ettik. Şu anki görünümde eğer bölge üzerinde kalacak olursa teknik olarak orta uzun vade yükseliş yönlü hareketin gelmesini beklemek mantıklı olacaktır. Ancak şu anki durumda bölgede bir destek bulma ihtimali hala olacaktır. Bunun net sonuçları teknik olarak söyleyecek olursak otuz altı sıfır dokuzun altında gerçekleşecek bir günlük kapanış sterlin dolar için hiç beklenmedik hareketlerle sonuçlanabilir. O yüzden bölgenin altındaki olası kapanışı takip etmeye devam edeceğiz. U S D Japon yenine bakacak olursak günlük grafikte çok ciddi bir direnç bölgesinde olmasına karşın tepki beklediğimiz bölgede hiçbir tepki almayan bir yükseliş görüyoruz ve inanılmaz bir rally hareketi gerçekleştirmiş durumda. dört saatlik grafiğe bakacak olursak dört saatlik grafikte orta vade bölge üstü kapanışlarla takip ettiğimiz ilk yüz on bir sıfır doksan yedi ardından yüz on bir beş yüz on iki seviyeleri de aslında öngörümüz doğrultusunda gerçekleşmiş durumda diyebiliriz. Günlük olarak artık takip edeceğiz ve günlük grafikte bu bölgenin üzerinde bir kapanış olması halinde baskının küçük düzeltmeler harici devam etme potansiyeli bulunuyor. Dolar T L'ye şöyle bir göz atalım. Evet, dört saatlik grafiğe bakacak olursak sekiz seksen iki bir önceki zirveyi çok net bir şekilde taban yapmış olduğunu görebiliyoruz ve artık dört saatlik grafikten değil günlük grafiğe takip olarak geçmiştik. sekiz seksen iki eski zirvede hiçbir şekilde altına sarkma dahi yapmadan tekrar alıcı toplaması çok da şaşırtıcı gelmiyor aslına bakarsanız şu anki, e, politikayla birlikte. Ve baskı devam edecek olursa dokuz sıfır üçe doğru bir yönelim söz konusu olacaktır. sekiz seksen ikinin altında hareketlenme ise sekiz altmış sekize doğru bir geri çekilmeyi en azından teknik olarak öngörmemizi sağlıyor. dax grafiğimize bakalım. Günlük ve dört saatlikte satış baskısı altındaydı burası da ve özellikle takip ettiğimiz bir bölge vardı ve bu bölgenin üzerinde dört saatlik en azından dört saatlik kapanış gerçekleştiremediği sürece baskının tekrar satışa dönebileceğini söylemiştik ve şu anki görünümde de her düşüş önemli bir direnç bölgesi kısa vadede oluşturarak gerçekleştiğinden dolayı baskının hala satış yönünde olduğunu söylemek mümkün ve orta vadeli hedef on beş bin üç yüz on ikilere doğru gerçekleşebilir. Tabii ki bu, e, alt zaman dilimindeki desteklerin de takibi yapılarak izlenebilecek bir seviye olacaktır. Ama dediğimiz gibi bölgenin altında kaldığımız sürece baskı satış yönünde devam edecektir. Ons grafiğimize bakalım. Günlük grafikte özellikle bir beklentimiz vardı. Tekrar bölgeyi test etmesi bakımından, ancak bu testi bile gerçekleştirecek alıcıyı bulabildiğini söylemek yanlış. Şu anki görünüme bakacak olursak da bunu görebiliyoruz. Özellikle bir de dört saatlik grafikten takip ediyoruz ve aslında dün itibariyle önemli bir direnç bölgesi üstünde kapanış yaptıktan hemen sonra tekrar bölgeyi ihlal ederek satışın devam ettiğini gösterdi. Ve dört saatlik grafikte bin yedi yüz otuz sekizin altındaki hareketler bin yedi yüz on yediye kadar orta uzun vade bir iniş hareketini tekrar başlatabilir. Tabii ki ara destek seviyelerimiz olacak. bin yedi yüz otuz bin yedi yüz yirmi sekiz seviyeleri fiyata tepki vermesi bakımından yine takip edilebilir. Yükselişin gerçekleşebilmesi için artık yeni bir dip oluşturduğundan dolayı yeni bir direnç hattı da fiyat kendisini oluşturmuş durumda. Bölge hala önemli. Bölgenin üzerinde kapanış görmediğimiz sürece Baskı hala satış yönünde devam edecek diyebiliriz. Evet, Brent grafiğimizi şöyle bir aylık grafikten kontrol edelim ilk önce. Aylıkta çok ciddi bir bölgedeyiz. seksen üç otuz yedinin üzerinde gerçekleşebilecek aylık kapanış Brent petrolde hiç yakın zamanda görmediğimiz seviyeleri tekrar görmemize sebep olacak. Çünkü önemli bir e, sıkışma ve takoz hareketi kırılmış ve bu bölgeden de tepkisini devam ederek yukarı yönlü yoluna devam ediyor diyebiliriz. Haftalık grafikte de aslında ciddi bir bölge vardı. Burada da hiçbir tepki almadı. Günlük bölge üstünde kapanış gerçekleşmesi halinde seksen iki elli sekizlere doğru bir yönelim olabilir demiştik. seksenin üzerinde fiyatlama şu an devam ediyor. dört saatlik grafikte ise direnç bölgelerinde çok ufak tepkiler almasına karşın hala hacimli yükselişler sürdürdüğünü görebiliyoruz. O yüzden baskının satışa dönebilmesi için en azından günlük grafikte bir dönüş mumu, daha önceki hareketlere benzer bir oluşum görmemiz gerekecek. Kripto tarafına bakalım. Günlük grafikte beklediğimiz hareket kriptoda da aslında B T C'de düşüş yönlüydü. Özellikle kırk beş bin iki yüz kırk üç bin beş yüz kırk altı dolar bölgesi aşılmadığı sürece günlük olarak yön aşağı demiştik. dört saatlik grafikte de bu beklentimiz hala geçerliliğini koruyor. Özellikle bu bölgenin tekrar test edilmesi halinde bölge üstü dört saatlik kapanış görmeyeceğimiz, görmediğimiz sürece de satışın devam etmesini öngörmüştük ve şu anki görünümde baskı satış yönlü devam ediyor. Özellikle kırk bin dolar, kırk bin altı yüz yetmiş beş kırılımıyla birlikte otuz sekiz bin, otuz yedi bin dolar bandına iniş görebiliriz. Günlük olarak da aslında uzun vade tekrar bir otuz bin dolar testi gerçekleşecek gibi görünüyor. Çünkü ciddi bir direnç bölgesi günlük grafikte oluşturarak iniş yapmasından kaynaklı bu beklentimiz hala geçerli diyebiliriz. Ethereum'a bakacak olursak Ethereum'da da aslında B T C'ye paralel durum söz konusu, ancak ona göre biraz daha güçlü bir bölge var hemen altında. dört saatlik grafikten inceleyecek olursak direnç hattı üstünde kapanış yapmış olmasına karşın çok daha güçlü bir direnç bölgesinden tepki aldı ve satışın devam ettiğini görebiliyoruz. Günlük grafikte dediğimiz gibi özellikle iki bin üç yüz iki bin beş yüz doksan iki doların altında hareketin devam etmesi bin sekiz yüz dolarlara kadar inişi tetikleyecek diyebiliriz. Evet, yine önemli bir haftadayız. O yüzden yapılacak olan açıklamaları da takip ediyor olacağız. Umarım iyi bir hafta geçiriyoruzdur. Küçük yatırımcı olarak biraz daha temkinli, hatta bayağı temkinli olmamız gereken haftalardayız. Çünkü büyük trend değişimleri veya devamları olması öncesinde orta vade grafiklerde dahi tekniği bozacak hacimli yükselişler ve inişler görebiliyoruz ki iki üç günlük süreçte zaten bunlara şahit olduk. O yüzden bu tarz günlerde çok fazla risk almaktansa piyasanın rutine dönmesini beklemek daha sağlıklı olacaktır. Küçük yatırımcı olduğumuz için bizim paramız daha kıymetli.
Tekrar yarın görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.